Hmm, sabah mı oldu ya? Bu ne böyle?
Ya aşkım uyan artık, uyan yani, gerçekten sabah oldu. Kaç saattir uyuyorsun aşkım, uyan artık ya.
Hmm, İyi uyanayım bari. Uyanayım bari ya. Oo, saat kaç olmuş abicim? Dur aşağıdan saate bakarız arkadaşlar. Aşağıdan saate bakarız ya. Of var ya, adam akıllı uyuyamıyorum ya. Oo, saat iki olmuş arkadaşlar. Saat iki olmuş ya. Aşkım fakirden haber alabildim mi? Arıyorum arıyorum. Dünden beri çocuk telefonları açmıyor ya.
Ya hayır aşkım, yani ben de haber alamadım. Neredeyse valla dünden beri ulaşamıyoruz ona.
Neyse o zaman, neyse vallahi buluruz bir şekilde, bir yerden çıkar arkadaşlar. Polise gideceğim ya. Vallahi polise gideceğim artık. Fakir ortalıkta yok arkadaşlar. Fakir ortalıkta yok. Ama size videoya geçmeden önce şu an videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım abicim. Hadi bakalım. Şu an videoyu beğenin, kanalıma abone olun arkadaşlar. Sizin de isminiz böyle televizyonda gördüğünüz gibi çıksın arkadaşlar. Böyle sizin de isminiz böyle televizyonda çıkmasını istiyorsanız arkadaşlar her videoyu beğenin, kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım abicim. Hadi vallahi diğer videoda sizin isminiz böyle çıkar arkadaşlar. Vallahi bize şu fakire bakalım abicim. Fakire bakalım. Aşkım ben gidiyorum vallahi de hoşça kal. Şu fakir bak bakacağım neredeymiş, ne yapmış falan filan fistan yani ya.
Tamamdır aşkım, dikkatli ol o zaman, hadi görüşürüz, kendine dikkat et.
Tamamdır aşkım, tamamdır, hadi görüşürüz vallahi, hadi görüşürüz. Biz de gidelim arkadaşlar şuradan şöyle fakiri bulalım abicim. Fakiri bulalım arkadaşlar. Dünden beri fakir yok yani. Atlayalım şöyle arabamıza. Of vallahi arabamıza bindik abicim. Gidelim şuradan bakalım fakir neredeymiş arkadaşlar. Şu polisin yerine uğramam lazım abicim be. Yani polis abicim olayı anlattığım gibi vallahi fakir dünden beri yok. Dünden beri gelmedi fakir ya. Senin bir haberin falan var mı?
Ya bizim fakir şu gizli deneye seçildi, sen bilmiyor musun ya? Fakir gizli işler yapıyor şu an.
Fakir gizli işler mi yapıyor? Abi sen ciddi misin? Ne diyorsun? Fakir nerede o zaman?
Şu an asgari üstü vallahi bildiğin gizli gizli işler yapıyor.
Askeri üssü gizli gizli işler mi yapıyor? Va- Vallahi ben gidiyorum abi o zaman.
Vallahi izin almazlar zannetmem de dene bakayım şansını yine de bir.
Deneyeyim vallahi, deneyeyim vallahi. Bu ne arkadaşlar böyle ya? Bu ne abicim böyle? Bir dakika ya. Yoksa bu düşündüğüm şey. Vallahi abicim çok merak ettim arkadaşlar. Şu an çok merak ettim abicim vallahi. Ne oluyor burada arkadaşlar? Ne oluyor ya? Fakirle alışamadık, şey yapamadık. Ondan sonra fakir bir baktık ortalıktan kaybolmuş arkadaşlar. Yani ortalıktan kaybolmuş. A- a- abicim merhaba ya. Ben fakiri görmeye gelmiştim de. Bu ne arkadaşlar? Yüzüme baktıkları bile yok arkadaşlar. Yüzüme baktıkları bile yok da. Kesinlikle girilmez mi? Abicim ben çok merak ettim. Vallahi ben giriyorum abicim, ben giriyorum.
Hey sen dur bakalım, nereye gidiyorsun sen böyle?
Abi vallahi arkadaşım içeride, yani onu ziyaret etmeye gidiyordum. Ne oldu ki?
Giremezsin aslan parçası, öyle şey mi olur? Çık bakalım buradan, çık çık çık.
Abi arkadaşım yani bir görüp gideceğim yani. Bir işim gücüm yok, sadece göreceğim.
Yok delikanlı yok öyle şey mi yok. Çık bakalım buradan. Çık çabuk yoksa vallahi bak vururum şimdi kafana var ya kafanı şimdi vururum seni.
Tamam abi tamam tamam, Allah Allah, sakin olun ya, sakin olun. Of arkadaşlar of ya abicim içeriye giremedik arkadaşlar, içeriye giremedik de sağlık olsun o zaman vallahi arkadaşlar, ben ama girmesinin yolunu biliyorum. Ben girmesinin yolunu biliyorum ya. Vallahi abicim var ya efsane olduk arkadaşlar, efsane olduk ya. Şöyle şu arkaya park etsek bize yeterli abicim. Vallahi araba havada kaldı. Bize yeterli. Şu halime baksanız arkadaşlar. Umarım arka güvenli değildir arkadaşlar. Umarım arka güvenli değildir. Arkadan girmeyi planlıyorum abicim. Çünkü arkadan gireceğim vallahi beni kimse yakalayamayacak arkadaşlar. Fakir ne yapıyor abi? Fakir hata konuşamadım bile ama Oo, arkada katman kayasıyla da burası bomboş abicim. Burada beni kimse görmez yani arkadaşlar. Burada beni kimse görmez. Şöyle şunları kıralım. Allah kıramadık. Tamamdır. Şöyle şunları kıralım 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 arkadaşlar. Vallahi abi fakir ne yaptı çözeceğim arkadaşlar. Fakir ne yaptı çözeceğim abicim. Siz sakin kalın. Ben de kalın arkadaşlar yani. Ben de kalın ya. Vallahi arkadaşlar şuradan şöyle kıralım. Abi bak ben biliyorum ya. Ben biliyorum. Vallahi bir dakika burası niye böyle? Ha tamamdır. Şuradan şöyle kıralım arkadaşlar. Şuradan şöyle kıralım arkadaşlar. Bakalım tamam. Ee, bir dakika. A- Allah fakir orada ya.
Ulan birader, ulan birader sen yine çıktın var ya yine çıktın. Gel bakalım buraya gel gel gel.
Geleyim kanka ya. Geleyim vallahi Allah Allah. Ee, burası ne be böyle? Aa arkadaşlar içeriye bakın. Fakir sen ne yapmışsın buraya kardeşim böyle?
Ulan birader bak ben gizli görevdeyim bak lütfen gider misin? Hani rahatsız etme beni.
Ya ama ben merak ediyorum yani ne yaptın? Bunlar ne fakir böyle, yukarıda ne var?
Yukarıya sakın çıkma birader sakın sakın sakın.
Allah bir dakika. Vallahi arkadaşlar her şey yukarıda. Her şey yukarıda da çıkamıyorum ki ya. Çıkamıyorum. Tamam da e, fakir bari oturayım televizyon izleyeyim kardeşim, zararım ararım olmazsın ya.
Ulan git buradan git git. Vallahi bak şimdi korumaları çağırırım gönderirler seni var ya.
İyi de onlar koruma değil ki, asker.
Ee, koruma da var birader.
Koruma da mı var? Allah Allah. Gideyim kardeşim. Gideyim ya. Of vallahi geldiğim yerden gidiyorum o zaman.
Evet evet git bak vallahi kimse seni görmesin git çabuk bakalım git.
Gideyim vallahi. Gideyim ya. Of arkadaşlar. Of ben biliyorum arkadaşlar yapacağımı. Ben biliyorum abicim yapacağım ya. Vallahi abicim öyle bir şey alıp geleceğim ki arkadaşlar var ya fakir beni göremeyecek abicim. Fakir beni göremeyecek arkadaşlar ya. ya. Allah şuradan var ya kendimi hiç göstermeden gidelim arkadaşlar. Gidelim gidelim gidelim. Abicim o eşyaları alıp geleceğim şimdi abicim. O eşyaları alıp geleceğim şimdi. Abicim vallahi var ya gireceğim şimdi buradan. Geleceğim arkadaşlar da. Of vallahi çok heyecanlandım abicim. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Bakın şimdi. Vallahi abi bak küçücük olduk arkadaşlar. Minnacık olduk abicim. Harbi minnacık olduk da. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika bir dakika bir dakika. Şuradan büyümem gerekiyor abicim. Şuradan büyümem gerekiyor. Tamamdır. Ee, şimdi nasıl yapsak şimdi nasıl yapsak arkadaşlar. Şimdi vallahi abicim var ya şimdi minnacık olduk. Allah bir dakika. Ha, şimdi minnacık olduk arkadaşlar. Şimdi minnacık olduk. Fakir beni kesinlikle göremez arkadaşlar. Artık fakir beni kesinlikle göremez vallahi. Şöyle abicim şuradan kaza kaza şuradan kaza kaza yukarı çıkacağız arkadaşlar. Bak şuradan böyle kazalım abicim. Kazalım abicim. Bu ne arkadaşlar ya? Vallahi uçta ne yapıyorlar çok merak ediyorum. İşte ne yapıyorlar çok merak ediyorum ya. Şuradan şöyle gidelim gidelim. Ehe. Bir dakika biz niye hala yukarı çıkamadık? Tamam şuradan şöyle çıkalım. Abicim var ya bunlar da çok göz ağrıtıyormuş arkadaşlar. Bunlar da çok göz ağrıtıyormuş da.
Vallahi şimdi çıkacağız arkadaşlar. Şimdi çıkacağız. Siz rahat kalın abicim vallahi. Siz rahat kalın. Hem de tahtalardayız. Aynen abicim. Tahtalardayız arkadaşlar. Şimdi tahtalardayız vallahi. Çıkacağız abicim. Aa vallahi arkadaşlar. Aa vallahi bir dakika. Vallahi fakir beni böyle göremez arkadaşlar. Bu ne abicim? Minnacık. Şuraya gidelim. Şöyle gidelim vallahi.
Ulan birader ne olmuş sana böyle? Ne olmuş?
Ha, bir dakika ya, beni göremez, beni göremez abicim. Beni fakir nasıl görsün arkadaşlar? Fakir beni nasıl görsün ya? Beni göremez ki o. Allah vallahi şuradan şöyle gidelim. Şuradan şöyle gidelim. Vallahi arkadaşlar fakir beni bulamayacak. Şu merdivenin altında bir yer yaparsam abicim, merdivenin altında bir yer yaparsam fakir beni bulamaz arkadaşlar, bulamaz.
Ulan birader gel buraya, gel gel gel. Kaçamayacaksın birader. Çık bakalım oradan çabuk. Çık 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 çık.
Allah vallahi beni bulacak arkadaşlar da. Bir dakika abi, şu normal aramızda dönelim arkadaşlar bir tane. Oo vallahi abicim var ya, bir dakika. Aa ışık var arkadaşlar harbi. Ben bir dakika ya, bunlar ne böyle? Şöyle şurada dokundum. Ha şu küçük bloklardan abi, şu küçük bloklardan yani. Abicim vallahi biz tekrar küçük olalım arkadaşlar. Minnacık olalım da. Şuraya bakın, kendimize tatlı bir ev yapabiliyoruz abicim. Şöyle şunlara baksanız arkadaşlar. Minnak minnak tatlı tatlı bir ev yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani şuradan şöyle bakın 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 bakın. Vallahi minnacık bir ev yaptık arkadaşlar kendimize şimdi. Vallahi içeri de şöyle girelim. Oh vallahi mis gibi de ev yaptık. Fakir bizi burada kesinlikle bulamaz arkadaşlar yani ya.
Ya birader sesini bile duyuyorum ya. Ya çık şuradan birader, hadi hadi.
Ya arkadaşlar bu fakir var ya, ben fakir yapacağım biliyorum arkadaşlar. Bak ben fakire yapacağımı biliyorum yani ya. Vallahi neyse, dur dur dur, şurada tekrar küçük olalım arkadaşlar. Şurada tekrar küçük olalım da. Şöyle gidelim şuradan. Allah gidelim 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 arkadaşlar yani. Ya tamamdır kardeşim, tamamdır, geldik Allah Allah. Ne tatava yapıyorsun, geldik gidiyoruz ya.
Tamamdır birader, hadi ön kapıdan çık, bir daha seni gözün falan görmesin, tamam mı? Arkada koruma koyacağım birader. Bu ne böyle ya?
Ya tamam kardeşim, kızma bana ya. Kızma, gidiyorum vallahi, gidiyorum vallahi ya. Oo arkadaşlar ne yapacağım ben böyle ya.
Ulan sen nasıl içeriye girdin?
Abi ben girerim içeriye. Arka bomboş olduğu için arkaya kimseyi koymamışsınız ki. Sadece öne böyle tepeye mepeye adam koymuşsunuz. Öyle işte, başka hiçbir şey yapmamışsınız.
Ya Cafer ne diyor kardeşim bu ya? Vallahi ben de anlamadım ki, ben sol tarafa bakıyorum şimdi arka tarafa bakayım. Ee, Allah burada girilmez abi, buranın girme imkanı yok yani ya.
Abicim bunlar ne yaşıyor arkadaşlar? Bunlar ne yaşıyor? Biz gidelim abicim. Şuradan şöyle arabamızı alalım arkadaşlar ya. Hiçbir şey yaramadı ki. Hiçbir şey yaramadı arkadaşlar. Yumurta çıktı bakalım var. Yok abicim vallahi soru yumurtalardan da tavuk çıkmadı arkadaşlar şimdi. Ama ben biliyorum arkadaşlar, şimdi içeri girmenin yolu var ya. Ben biliyorum abicim içeri girmenin yolunu. Şimdi ben kedi olacağım arkadaşlar. Fakir kedilere dayanamaz abicim. Fakir kedilere dayanamaz arkadaşlar. Kediye dönüşmem gerekiyor benim abicim ya. Şuradaki şu X y'nin yanına gidelim de abicim. Biz bir kediye dönüşelim arkadaşlar. Şuradan şöyle gidelim bakalım. Gidelim gidelim gidelim. Allah bir dakika. Abicim arabamız sıkıştı ya. Arabamız sıkıştı ya. Tamam şuradan şöyle çıktık mı arkadaşlar? Aha vallahi şurada abicim. Aha vallahi şurada. Şöyle gidelim abicim. Allah. Aha da geldik abicim. Aha da geldik abicim vallahi ya. İçeride mi bu? bu? Abicim merhaba, bana bir iksir lazım da. Ne iksiri istiyorsun? Gel bakalım buraya. Bu, bu, Bu ne ya? Korkuyorum. Ya benim kediye dönüşmem lazım. Böyle küçük tatlı bir kedi olmak istiyorum. Hani ya senin böyle yaptığın iksir tarzlarında bir şeyler var mı yani? Bura ne arkadaşlar böyle? Evet evet, yaptığım iksir tarzlarında bir şeyler var. Al bakalım şu iksiri. Abicim sen bu iksiri ne yaptın ya? Vallahi bak yanlış bir şey olmasın bak, güvenilir mi yani bu? Güvenilir güvenilir. İç bakalım şimdi, çok tatlı bir kediye dönüşeceksin. Vallahi içiyorum arkadaşlar. İçiyorum ben. Siz de hala videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenin abicim. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Ben de içiyorum abicim bunu vallahi. İçerim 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 içerim. Allah korkuyorum abicim. Çok korkuyorum ya. Abi bir dakika ya. Ben yoksa arkadaşlar papağan oldum. Abicim hani ben kedi olacaktım. Benim papağana dönüştüm ben. Allah Allah ya. Bu niye böyle oldu acaba? Neyse o zaman papağan da gayet tatlı. Artık uçabilirsin. Uçabilir miyim? Neyse abicim vallahi ben bununla hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Korkuyorum abicim de bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar. Hadi. Aa abicim harbi uçuyoruz arkadaşlar. Harbi uçuyoruz. Elimize attık gitti. Bir dakika sürüyor muyuz? Vallahi arkadaşlar süzülüyoruz abicim. Süzülüyoruz vallahi, havada bildiğiniz kuş olduk arkadaşlar. Cık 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 cık. İnelim arkadaşlar şöyle. İnelim arkadaşlar şöyle. Harbi tatlış bir papağan olduk arkadaşlar. Tatlış bir papağan olduk da şu üstten bir giriş yok mu ya buranın? Bakalım üstten yok. Aşağıdan ben girmiştim şurayı. Vallahi abicim var ya şöyle şuradan gitsek.
Ana Cafer papağana bak ne kadar tatlı. Hela.
Abicim valla papağan cici kuş cici kuş yani beni alsanıza ya. Beni şuraya alın hadi, alın beni şuraya şöyle cici kuş cici kuş cici kuş cici kuş.
Allah içeriye girdi la bu, içeriye girdi papağan. Allah sen nereden geldin? Sen ne kadar tatlı şeysin ya böyle.
Cici kuş cici kuş cici kuş. Allah arkadaşlar fark etmesin peki, uçalım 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 şey yapalım falan filan. Ne abicim uç şuradan uç şuradan. Abi bir dakika bu ne arkadaşlar? Ha tamam abicim şimdi oldu. Cici kuş cici kuş cici kuş. <laughs> Bu ne arkadaşlar böyle?
Allah Allah sakın yukarıya çarpma tamam mı cici kuş, tamam mı? Ben şimdi yukarıya çıkacağım.
Cici cici kuş cici kuş. Abicim kaklamayı unuttuk kaklamayı unuttuk vallahi arkadaşlar. Şunun tepesine şöyle konalım vallahi. Tamamdır abicim, şunun tepesine şöyle bekleyelim arkadaşlar vallahi.
Hadi görüşürüz bakalım cici kuş, hadi görüşürüz.
Allah arkadaşlar fark etmez umarım, fark etmez umarım abicim vallahi ya. Şimdi yukarıya uçsak böyle yukarıya uçsak.
Hayır hayır sakın yukarı çıkma. Allah Allah ben anlamadım ki ya bu nasıl kuşmuş, gel bakalım buraya, gel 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 gel. Nereye gidiyorsun sen?
Cici kuş cici kuş cici kuş cici kuş cici kuş cici kuş. Allah aa, beni kuşağına arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Fakir beni nereye götürüyorsun fakir, bırak.
Gel bakalım cici kuş, gel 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 hadi.
Allah arkadaşlar olamaz ya. Olamaz abicim. Oğlum bir dakika ya. Oo yukarıya çıktık. Yukarısı böyleymiş arkadaşlar demek ki. Bir dakika fakir. Ne yapacaksın sen? Ne yapacaksın?
Hayır hayır hayır. Cici kuş cici kuş cici kuş. Bırak beni bırak bırak. Özgürlük özgürlük arkadaşlar. Bu ne böyle? Fakir hapsetti beni buraya resmen.
Umarım işe yarar ya. Umarım işe yarar artık yani var ya. Şimdi çalıştırıyorum makineyi.
Makine mi bunun neresi makine? Bunlar nasıl bir blok? Abicim ben nereye düştüm? Bir dakika bir dakika. Abi hayır ya. Allah bu ne ya? Camlar kırıldı abicim. Bu ne böyle? Bir dakika ben at olmuşum arkadaşlar. Fakir bana ne yaptı abicim? At oldum bildiğin. Harbi at oldum.
Ya yine olmadı ya. Oo var ya yine olmadı.
Ulan fakir, ulan fakir ben ne yapacağım var ya fakir seni ben ne yapacağım kardeşim? Arkadaşlar inemiyoruz da şuradan inemiyoruz da abicim kır şu bloğu, kır şu bloğu.
Ulan bir dakika bu at nasıl blok kırabiliyor?
Abicim at diyor hala at diyor fakir benim kardeşim benim ya.
Allah Allah at harbi harbi konuşuyor. Bu ne böyle ya?
Ya hala anlamadım kardeşim benim ya. EİRAX EİRAX ya. Oo fakir kurtar beni normale dönder kardeşim bu ne böyle?
Ya birader bu sen miydin ya? Of var ya var ya tamam tamam gel şuraya gel gel.
Of arkadaşlar bana ne oldu böyle ya? Ne oldu böyle? At olduk neyse arkadaşlar videonun da burada sonuna gelelim abicim. Yakışıklı bir at olmuşuz yani ya. Şu an sağ soldaki güzel çıkıyor arkadaşlar. Onu tıklayıp beni tıklasanız abicim. Tıkla tıkla tıkla. Tıklayın arkadaşlar sağ soldaki güzel tıklasanız sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.